Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyillah emma ba'd. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem gâle. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. La tegumu sa'atu hatta yenzile'r Rumu bil a'maqi ev bidabiqin. Rumlar A'mak veya Dabik denilen yere ininceye, orada konaklayıncaya kadar kıyamet kopmayacaktır. A'mak veya Dabik e, hadisi rivayet eden ravinin şüphesidir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem a'mak mı dedi yoksa dabik mi dedi? Bu konuda şüphe etmiştir. Feyahrucu ileyhim ceyşun minel medineti min hiyari ehlil ardı yevmeizin. Onlara, yani Rumlara, Müslümanlardan o günün yeryüzü halkının en hayırlarından bir ordu çıkar. فَاِذَا تَصَافُوا قَالَتْ الرُّومُ. Her iki ordu da birbirleriyle savaşmak için saf haline geldiği zaman Rumlar şöyle derler. Hallu beynena ve beynellezine sebe'u minna nukatilhum. Bizimle bizden Müslümanların esir aldığı kimselerin arasını bırakın ki biz onlarla savaşalım. Bir rivayette burası sübudur. Buna göre mana bizimle bizden esir alınan kimselerin arasını serbest bırakın ki biz onlar, biz onlarla savaşalım. Yani Rumlar kendilerinden esir alınan, daha sonra Darül İslam'da Müslüman olan ve kendilerine savaş ilan eden e, eski dindaşlarıyla savaşmak istediklerini bildirirler. Feyekulul müslimune, Müslümanlar onlara şöyle derler. La vallahi, hayır vallahi, la nuhalli beynekum ve beyne ihvanina. Biz sizin ile kardeşlerimiz arasını asla savaşmanız için serbest bırakmayız. Feyukatilûnehum. Rumlar onlarla, yani Müslümanlarla savaşırlar. Feyenhezimü thülüthün. Müslümanların üçte biri yenilir. La yetubullahu aleyhim ebeden.
Savaştan kaçtıkları için Allah Teala asla onların tevbelerini kabul etmez. Ve yuktelu thülüthühüm, yine Müslümanların üçte biri o savaşta öldürülür. Efdalü şühedâi indallahi, onlar Allah katında şehitlerin en faziletleridirler. Ve yeftetihu es-sülüsü, geriye kalan üçte bir de zafer elde eder. La yuftenûne ebeden. Cihattan kaçmadıkları için asla dinleri yüzünden fitneye uğratılmazlar. Feyeftetihûne Konstantiniyeten. Onlar İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet'ten sonra ikinci defa fethederler. فَبَيْنَمَا هُمْ يَقْتَسِمُونَ الْغَنَائِمَ قَدْ عَلَّقُوا سُيُوفَهُمْ بِالزَّيْتُونِ. Onlar kılıçlarını zeytin ağaçlarına asmış oldukları halde ganimet taksim ederlerken اِذْ صَاحَ ف۪يهِمْ الشَّيْطَانُ, birden onların içerisinde şeytan şöyle bağırır. İnnel Mesiha kad halefekum fi ehlikum. Gerçekten Mesih-i Deccal sizin aileleriniz içerisinde sizin yerinize geçti. Yani onları ihva etti, kandırdı. Feyahrucune, bunun üzerine İstanbul'u fetheden ordu yola koyulur, yola çıkarlar. Ve zâlike batilun, halbuki şeytanın gerçekten Mesih sizin aileleriniz içerisinde sizin yerinize geçti, onları aldattı cümlesi yalandır, boştur. Feize câ'u eşşâme eşşâme haraca. Müslümanlar Şam'a, yani e, bugünkü e, Dimaşk dediğimiz bölgeye geldikleri zaman Mesih-i Deccal ortaya çıkar. فَاَيْنَمَا هُمْ يُعِدُّونَ لِلْقِتَالِ يُسَوُّونَ الصُّفُوفَ اِذْ اُقِيمَتْ الصَّلَاةُ فَيَنْزِلُ عِيسَى بْنُ مَرْيَمَ sallallahu aleyhi ve sellem فَأَمَّهُمْ. Onlar saflarını düzelterek savaş için savaş için hazırlanırlarken o ara namaz için kâmet getirilir. Ve bu esnada Meryem oğlu İsa aleyhisselam gökten nüzul eder ve Müslümanların tarafına geçer. Buradaki emme onlara imam olduğu manasına değildir. Çünkü onlara imam olacak Mehdi'dir. Bu da ümmeti Muhammed'in üstünlüğünü ifade eder. فَاِذَا رَآهُ عَدُوُّ اللّٰهِ ذَابَ كَمَا يَذُوبُ الْمِلْحُ فِي الْمَاءِ. Allah'ın düşmanı olan Mesih-i Deccal İsa aleyhisselam'ı gördüğü zaman Tuzun suyu da eridiği gibi erir. فَلَوْ تَرَكَهُ لَنْ ذَابَ حَتَّى يَهْلِكَ. Eğer İsa aleyhisselam onu kendi haline bıraksa bile kesinlikle o helak oluncaya kadar eriyip gidecektir. وَلَكِنْ يَقْتُلُهُ اللّٰهُ بِيَدِهِ. Fakat Allah Teala Mesih-i Deccal'i İsa aleyhisselamın eli ile öldürür. Feyurihim demehu fi harbetihi. Böylece bütün Müslümanlara ve Rumlara e, Mesih-i Deccal'in kanını İsa aleyhisselamın e, hançerinde gösterir. Bu hadisi İmam-ı e, Müslim sahihinde rivayet etmiştir.